Kilis'i gezmeye devam ediyoruz değerli izleyiciler. Kilis'e sizi şimdi farklı bir noktaya getirdim. Namını Türkiye duyurmuş. Özellikle Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta, yani dilden dile dolaşıyor. Kilis'te bu nokta size şöyle bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu ben de belim ağrıyor. Belimde bel fıtığı var diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım Bünyamin Bey buna çözüm bulacakmış. Uzman terapist Bünyamin Bey'i ziyaret edelim. Değerli izleyiciler, Bünyamin Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Vallahi kilise geldim, kilise geldim. Yel mi girdi? Belimde bir ağrı var sanki. Bel fıtığı mı diyeyim, karar veremedim. Ee, size önerdiler burada. Biraz sizden, e, kendinizden bahseder misiniz? Tanıyabilir miyiz kısaca olarak?
Ben Bünyamin Yılmaz, e, uzman masaj terapistiyim. E, elle manuel terapi, masaj yöntemiyle, doğal kremlerimizle, e, doğal yağlarla sırta uygulamış olduğumuz elle manuel bir masaj sistemimiz var. Biraz kendimizin geliştirmiş olduğu, biraz da işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, vermiş kurslardan öğrenmiş olduğumuz bilgiler doğrultusunda burada insanlara bel fıtıklarında, boyun fıtıklarında, bel kaymasında, migren sinüzitlerde, lenf drenaj fil hastalıklarında, bu tür e, rahatsızlıklarda elle manuel terapi, masaj yöntemiyle bir rahatlatma söz konusu oluyor.
Benim şu sen belime bir çözüm bul da daha sonra bu konuya devam edeceğim.
Tabii.
Belimdeki ağrı nedir diye merak ediyorum. Gerçekten e, içeri girelim olmazsa.
Tamam.
Bünyamin Bey, beni buraya yatırdınız da ben Allah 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 belim nasıl ağrıyor biliyor musun? Anlatamam.
Şöyle bir yapalım önce.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Bunu şimdi bize anlatırsanız.
Ön muayene yapacağız. Nasıl? Ee, sıkıntınızın neyden kaynaklandığınızı. Muhakkak ki yüzde doksanlarda bir ayak kısalması varsa burada e, fıtıklaşma söz konusu olmuştur.
Ha, ayak kısalınca.
Ha, ayak kısalma olduğu zaman biz zaten burada ayak kısalını gördüğümüz an otomatikmen bir insana fıtık olduğunu biliyoruz. Ziyadesinde de o kısma göre ona göre bir masaj sistemi uyguluyoruz.
Şimdi teşhisi nasıl koyuyorsunuz? Yani bir anda hani hiç hastalık rahatsızlığını söylemez hasta gelen yine mi oluyor?
Teşhisi nasıl koyuyoruz? Mesela hiç söylemezse gözler kapalı vaziyette elleri yana verelim.
Vallahi bakalım bende ne çıkacak değerli izleyiciler. Ben yan tarafa ellerimi koyayım.
Evet. Ee, sağ ayağınızda bir kısalma var. Hafif. Bu ayak kasacak. Kastı.
Vallahi kastı.
Evet. Mesela muhtemelen şu bölgenizde fıtıklaşma söz konusu veya baskılar söz konusu. Bu kısma aromaterapi uygulayacağız. Mesela bu ayak kasmıyor. Çok temiz.
Ağrıyan bölgeniz şurası mı?
Allah! Vallahi yakaladın ya.
Evet, bu kısımlarda.
Of!
Ee, biz buna yoğunlaşıyoruz. Isındırıyoruz kremlerle, yağlarla, efendime söyleyeyim, e, masaj sistemimizden bunu rahatlatıyoruz. Sinir sıkışmasını, fıtığı, bunlar e, gittiğini ve iyileştiğini söyleyenler, felçli olanlar ayak altını gördük, mucizeler var bayağı bir.
Şu benim çözüm, bana bir çözüm bul da bilmiyorum artık, karar veremiyorum.
Bir saniye bekleyin. Bir tay terapi gireceğim size. Bu tay terapi bile bazen aşırı bir rahatsızlıktan dolayı kurtulabiliyorsunuz. Çok güzel.
Ha, ayağım esnemeye başladı. Şimdi kaç tür terapi var?
Ha. Şimdi aromaterapi var, klasik terapi var, tay terapi var, taş terapi var. Efendime söyleyeyim, kendimizin ait geliştirmiş olduğumuz bir terapi sistemimiz var. Ee, yağlı ve özel kremlerle. Ee, bunlar yeterli geliyor zaten.
Bünyamin Bey, yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Belimde <laughs> bir hafiflik, bir ağrı gitti ya gerçekten.
Evet, orada bir sıkışma vardı. Bu tay terapiyle bile bazen o sıkışmalar çıkabiliyor.
Şimdi biraz da e, buraya gelen e, hastalardan biraz bahsedelim. Nereden geliyor?
Buraya gelen hastalar yok, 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 yok.
Sadece Kilis'ten zannetmiyorum değil mi?
Ee, dış ülkeden, Almanya'dan, e, Dubai'den, Bağdat'tan, Suriye'den gelen çok, ee, Azerbaycan'dan var, Türkmenistan'dan var. Günübirlik gel git yapıyorlar. İstanbul, İzmir, Ankara. Ee, çok az bir ilimiz kaldı gelmeyenlerden. Yani önceleri kilisimizden dışarı giderlerdi.
Onları da buraya doğru çekelim değil mi? Yavaş yavaş.
Şimdi kilisimize geliyorlar. Ee, biz bir kilise bunu bir ilk olaraktan açtık. Gittik işte e, Gaziantep'te Milli Eğitim Bakanlığı'na e, bağlı Misyon Süper Eğitim Merkezi'nde altı aylık bir e, kurstan, süreçten geçtik. Sınavlara katıldık. Bu belgelerimizi aldık. Dükkanımızı resmi olaraktan açtık. E, gelen insanlar da ağırlıklı <clears throat> bel fıtıkları, boyun fıtıkları, disk kayması, el ayak uyuşması, migren, sinüzit. Bunları biz masaj yöntemiyle rahatlatma söz konusu olduğundan dolayı biz bir reklam yapmıyoruz. Reklamı insanlar kendileri, ben gittim rahatladım. Ben felçliydim, ayağa kalktım. Efendim şifayı bulan geliyor.
Şifayı bulan geliyor değil mi?
Evet, biz hiç oturduğumuz yerde tevekkül Allah dedik, açtık dükkanımızı. Maşallah ummadığımız yerlerden, Maraş'tan, Hatay'dan, e, Urfa'dan, Gaziantep'ten, zaten hedef hesabı yoktur Gaziantep'ten gelenlerin. E, ondan dolayı insanlar fayda görüyor. Fayda görmezlerse zaten gelmezler de.
Yalnız sizin isminizi Kilis ve Antep olsun. Özellikle ben söylediğimi söylüyorum, ben gördüğümü söylüyorum.
Sizi tanıyan bayağı bir çok. Yani şifa bulan bayağı var.
Evet, İstanbul'da, Adana'da, Ankara'da yani gelip gidenler hep birbirlerine söylüyor. Hatta tanımasa bile abi bir tane uzman masaj terapisi Kilis'te varmış.
Değil mi?
<clears throat> Biz de oraya gidelim. Veya ani bir şey olduğunda <clears throat> hemen telefon açıyorlar. Ya diyorlar böyle böyle bir rahatsızlığımız var. Belde bir ağrımız var. Gelin masaj yöntemiyle riski yoktur, sıkıntısı yoktur. E, yasal olarak da biz bu işi yapıyoruz.
Şimdi e, bir terapi yeterli geliyor, gelmiyor değil mi? Ben öyle biliyorum.
Şimdi <clears throat> kişiye göre bir seans yeterli.
Bir seans olmaz. Bir seans yeterli.
Kilosuna göre, fiziğine göre, yaşına göre bir seans yeterli. bir ile üç arasında.
Anladım.
Bel sırt ağrılarında. Ama kısmi felçli, hani fizik tedaviden cevap alamamış, e, modern tıptan cevap alamamış bu tür insanlara sekiz on seans da masaj yöntemiyle e, fayda görebiliyorlar.
Böyle benim dizlerimde, ayak ayaklarımda e, çok feci rahatsızlıklar oluştu. M R'lara girdim, bir türlü bir çare bulamadım. İlaçlar kullandım, bir çare bulamadım ama burada sevgili arkadaşım bu mekanı açtı. Bir deneyelim dedi. Yani denemede fayda var. Buraya geldik, birkaç seansta ayağımdaki ağrılar iyileşmeye başladı, rahatlamaya başladım. Bir de benim e, halkımızdan buradan önerim, sırf burayı bir aman benim hastayım oraya gideyim meselesi değil. Çok yorgunum. Her tarafım ağrıyor, sızlıyor. Hasta değilim ama her tarafım ağrıyor. Ne yapabilirim? Bir işi bilen bir kişi tarafından bir masaj.
Rahatsızlığım devamlı ayak üstünde durmak ist- O oluyor, neydi onun adı? Ayaklarım sızlıyor, evet evet evet. Yani buradan iki yüz metre yürüdüm, ayaklarım uyuşuyor. Bir baktım ki radyoda reklam duydum. Artı benim Bergüzar reklam abim Mehmet Çete. Mehmet Çete dedi ki Bünyamin abim var, Bünyamin abinin yanına gidelim. Doğal Terapi Merkezi. Biz de deneyelim abi dedik. Geldik Bünyamin abimizin yanına. Abi bana öyle bir şey yaptı ki sanki bacaklarımdan kay